Arkadaşlar biz şimdi teyzemle çikolatalı milföy yapıyoruz.
Evet teyze hoş, nasıl yapıyorsun? Çikolatalı yapıyoruz. Birazdan Hümoş bunları pişirecek.
Fırına atacağız.
Biraz peynirli de yapacağız.
Evet. Birazcık da bal yapacağız.
Evet, şimdi bunlar biraz buzlu olduğu için onların erimesini bekliyoruz. Daha sonra katlayacağız. Değil mi teyzoş?
Evet. Yeter mi kadar?
Yeter bence. Diğerine geç. Dur şöyle de çevirelim.
Hı. Sen yine kaşığı doldursana.
Bunu da sür. Kaşık değil ki bu, bıçak.
Sen söyledim işte.
Şöyle alıyorum arkadaşlar.
Şöyle bir tane alayım mı?
Şöyle. Al bakalım Hümoş.
Ah.
Teyzoş çok güzel sürüyorsun. Ne yapıyorsun? Çikolata canavarı. <laughs> Arkadaşlar bütün çikolataları yedi. <laughs> Biraz da peynirli yapıyoruz gördüğünüz gibi. Teyzoş. Dikkat et ama bıçağa. Bak ucundan alma, dikkat et, tamam mı? Evet arkadaşlar, Hümoş şöyle. Gördüğünüz gibi içi çikolata dolu. Etrafını iyice bastıralım, açılmasın şöyle.
Ah.
Diğerini de yapayım Hümoş'um.
Bunu da yapalım. Alalım. Hoppala.
Karışmaması için peynirlileri üçgen yaptık. Çikolatalıları da böyle dikdörtgen yaptık.
Güzel olsun diye ben şöyle açıp kapatıyorum.
Evet.
Bir de çikolata iyi sürülmedi o yüzden. Aa, yanlarından çıkıyor arkada.
Wow. <laughs> Çikolata fışkırıyor. Hadi arkadaşlar fırına atarken <laughs> ne yapıyorsun? Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ben böreğin tadına bakacağım.
Çikolatalı milföy. Bakalım nasıl olmuş. İçine bakalım. Yaklaştır kameraya. Wow, harika. Güzel mi tadı?
Hı hı.
Umut sen de yemek ister misin? Umut yeni uyandığı için bize biraz küs arkadaşlar. Evet, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.